Şimdi bazen benim öğrencilerim bana geliyor, diyor ki ya hocam sınavdan önce bize öyle bir tiyo verin ki, öyle bir soru gösterin ki sınavda çıksın. Alın size öyle bir soru işte. Bir tane yay var, sürtünme var, buradan böyle dönüyor, dairesel hareket var, free body diagram çizmece var. Daha ne olsun? Helva yapsana, değil mi? Yani sınavların böyle demirbaş sorularından bir tanesidir bu sorular. Çok güzel bir soru. Başlayalım. Ne soruyor birincisi? What is the initial energy stored in the spring? Soruyu okuduğunuzu varsayıyorum. Buradaki kütleyi böyle yayın ucunda getirmişler, sıkıştırmışlar. Zaten yayı A kadar sıkıştırdığını söylemiş bize. Başlangıçta yayı diyor ki ben diyor A kadar sıkıştırıyorum diyor. Bu durumda yaydaki enerji basitçe ne olacak? Yay enerjisine gelin ne diyelim? U spring diyelim. Ya da E spring diyelim, fark etmez. Eşittir 1 bölü 2 çarpı K çarpı A'nın karesi olacak. 1 bölü 2 K delta X'in karesiydi. Direkt olarak yayın ne kadar sıkıştırıldığını söylediğine göre A şıkkı çocuk oyuncağı. Bunu hallettim. Hemen B şıkkına bakıyorum. What is the minimum value of A such that the block travels the distance D to reach point B? Buradan buraya kadar sürtünme var. Şimdi buradaki sürtünme ne yapacak? Bu sistemin enerjisini yavaş yavaş yiyecek. Buradaki kütlenin B'ye ulaşabilmesi için yaydan aldığı bütün enerjiyi eninde sonunda en azından sürtünmeye harcarsa B'ye ulaşabilir, değil mi? Hadi gelin şöyle bir limit durumunu düşünelim. Diyelim ki burada yaydan aldığı bütün enerjiyi ancak sürtünmeye harcasın ve gelsin B'de artık hiçbir enerjisi kalmasın. Bu durumda minimum A'yı bulabilirim, değil mi? Bundan daha az olursa çünkü B'ye ulaşamayacaktır. O zaman diyorum ki ben burada birinci durumdaki yay enerjisinin tamamını 1 bölü 2 çarpı K çarpı A kareyi neye eşitleyeyim? Sürtünmede kaybolan enerjiye eşitleyeyim. Eşittir diyelim. Sürtünmenin yaptığı iş F friction çarpı buradaki mesafe yani D. Peki F friction nasıl bulacağım? F friction dediğimiz şey neydi? N çarpı mu K'ydı. Çarpı D. Peki N dediğimiz şey neydi? Sisteme yerden gelen tepki kuvveti. Hemen bloğu çizelim. Blok böyle ileriye doğru giderken aşağıya doğru ağırlığını hissediyor. Yukarıya doğru da yerden tepki kuvvetini hissediyor. İlerlediği yüzey yatay bir yüzey olduğuna göre cisim de yukarıya ya da aşağıya bu mesafe süresince hiçbir hareket yapmadığına göre N basitçe mg'ye eşit olacak. Yani şurada gördüğümüz N basitçe mg'ye eşit olacak. Hemen sildim. Buradaki N yerine mg yazdım. Tabi sınavda bu serbest cisim diyagramını mutlaka görmek ister hocanız. Yani buraya basitçe mg yazarsanız eğer hemen nereden geldi der. Puanları kırı kırı verir. O yüzden dikkatli olun. Hemen bunları yaptım. Şimdi artık ne yapıyorum? Buradaki A'yı çekiyorum. Ne kaldı geriye? Buradaki A'yı çözmek kaldı. Gelin biz buradaki A'ya A1 diyelim. Buradan da A1'i çözelim. A1 eşittir ne gelir? İki taraftan Ne yaptım? Herhangi bir şey sadeleştirebiliyor muyum? Sadeleştiremiyorum değil mi? Sadece bu 1 bölü 2K'yı bu tarafa göndereceğim. Ne olduğunu görüyorum. 2 mu K çarpı MGD bölü K olduğunu görüyorum. İşte en az bu kadar sıkıştırmam gerekiyor ki yayı buradaki çubuk, buradaki kütle, buradaki sürtünmeli yüzeyi ancak aşabilsin. Bundan daha az olursa aşamayacak. Şuralarda bir yerde kalacak. Daha fazla olursa aşabilecek. Artık buradaki dairesel raya girebilecek. Ne yaptık? C şıkkına geçtik. What is the minimum value of A such that the block moves around the circular track without losing contact? Bakın, losing contact bir ipucu sizin için. Yani yerle temasını kaybetmesinden bahsediyor. Böyle bir şey gördüğünüz anda nerede temas kaybı olabilir? Önce bunu düşünmeniz lazım. Buradaki dairesel raya girdik. Böyle döndük. Tam tepe noktasında eğer teması kaybedersem lap diye böyle aşağıya düşecek bu. Demek ki burayı güvenle geçebilmesi için tepe noktasını aşabilmem gerekiyor. Yoksa buraya kadar gelemezsem de zaten geriye düşeceğim değil mi böyle? Yani benim için önemli olan bu T noktası. O halde tam T noktasını düşünmek istiyorum. Diyorum ki T noktasında şöyle yörüngemizi çizelim. Yörüngenin en üst noktasındayız. Burada T noktasındayız. T noktasında serbest cisim diyagramı çizeceğim. Bu cisim T noktasından rahatça geçebilmesi için T noktasındaki serbest cisim diyagramını mutlaka göstermem lazım. Neler etki ediyor? Aşağıya doğru ağırlığı var. Başka ne etki ediyor? Buradaki raydan hissettiği tepki kuvvetini hissediyor. Bakın rayın tam bu noktasındayız. Tepemizde ray var. Ray bize dokunduğuna göre yukarıdan böyle aşağıya doğru bir tepki kuvveti uyguluyor. Her zaman tepkiler itme yönündedir değil mi? Peki biz burada dairesel hareket yaptığımıza göre bu dairenin yörüngesi de burada. Yani O noktası burası. Bu durumda merkezcil yön dediğimiz şey böyle merkeze doğru gösteren yön oldu. Demek ki merkezcil kuvvetleri yazmak istesem, yani toplam F merkezcil eşittir M çarpı A merkezcil yazacağız ya, centripetal. Demek ki centripetal yani merkezcil yönümüz aşağıya doğru. Bakıyorum iki kuvvet de aşağıya doğru. Demek ki ikisini de toplayacağım. N artı mg eşittir M çarpı A merkezcil. Neydi? Dairesel hareket yapan cisimlerin merkezcil ivmesi o anki hızının karesi bölü yörüngenin yarıçapıydı. Buradan geçerken mesela bu cismimiz şöyle V hızına sahip olsun. Aman ha, V hızını serbest cisim diyagramında göstermiyoruz. O bir kuvvet değil. Ama biz biliyoruz ki buradan bir hızla geçerse V hızıyla böyle bir merkezcil ivmeye sahip olacak. Peki şimdi şu losing contact meselesine geldik.
Bu cisim buradan rahatça geçebilmesi için yerden tepkisini kaybetmemesi gerekiyor. Bir cisim yerden tepkisini kaybetmiyorsa tepki kuvveti var demektir. Ama ben tepki kuvvetini burada artık kaybetti kaybedecek durumun analizini yapmak istiyorsam bu n'yi sıfır almam gerekiyor. Yani limit durumunu analiz edeceksem, losing contact görüyorsam bu n'yi sıfır alabilirim. Diyorum ki burada hadi gel lose contact olsun. Yani tam buraya kadar ancak çıksın, T noktasında tepkisini kaybetsin, n'yi sıfır alayım. Burada artık limit durumunu bulabileceğim. O halde buradan neyi hesapladım? Buradan geçmesi gereken hızı hesapladım. Bu bakın buradaki M ile M sadeleşti. V'yi çözecek olursak ne geldi? Kök içerisinde G çarpı R geldi. Nasıl bir yorum yapıyorum? Demek ki tam tepe noktasından kök içerisinde GR hızıyla geçerse tepkisini ancak kaybedecek. Bu hızdan daha fazla geçerse rahatlıkla geçebilir. Bu hızdan daha az geçerse geçemez. O halde soru neye dönüştü? Burada nasıl bu hıza sahip olabilire dönüştü. Yani artık soru enerji sorusuna dönüştü. Hemen serbest cisim diyagramını siliyorum. Diyorum ki benim cismimin tam T noktasında böyle bir hıza sahip olabilmesi için yayı ne kadar sıkıştırmam gerekir diyorum. O zaman artık enerjileri yazmaya başlıyorum. Birincisi yaydaki toplam enerji 1 bölü 2 K çarpı A2'nin karesi diyelim. Yani yayı ne kadar sıkıştırmamız gerektiğini bulacağız ya. Bu kadarlık bir yay enerjimiz olsun. Başka enerji var mı? Buradan buraya gelene kadar. Burada herhangi bir potansiyel enerjim yok. Ama ne oluyor? Cisim burada yine sürtünmeden dolayı bir kısım enerjisini kaybediyor. Eksi mg ne oldu? N'i yazmış oldum. Mu k çarpı d. Yani sürtünmeden kaybettiği enerjiyi yazdım. Eşit olacak buradaki toplam enerjisini. Yani başlangıçta yaydan aldığı enerji eksi burada sürtünmeden kaybettiği enerji artık T noktasındaki toplam enerjisi olacak. T noktasında hangi enerjileri var? Bir kinetik enerjisi var. 1 bölü 2 çarpı m çarpı bu kadar hızla geçiyor. Yani kök GR'nin karesiyle geçiyor. 1 bölü 2 mv kare oldu. Ama bir de potansiyel enerjisi var. Artık yerden 2R kadar yukarıya çıktı. Artı mg çarpı yükseklik 2R oldu. İşte buradaki enerji denkleminden çözmem gereken şey bu A2. Bu A2'yi de yalnız bırakırsanız eğer ne geliyor biliyor musunuz? Kök içerisinde böyle kocaman 5 mgr artı 2 mu k mgd bölü k geliyor. İşte bu kadar sıkıştırmam lazım ki buradaki sürtünmeyi aşabilsin, burayı tırmanabilsin ve burada en az bu hıza sahip olabilsin, burayı da güvenle geçsin. Eğer ki tam böyle sıkıştırırsam tam T noktasına geldiğinde tepkisini kaybedecek. Bundan birazcık da olsa hızlı geçebilmesi gerekiyor. Yani bundan birazcık da olsa fazla sıkıştırmam gerekiyor yayı.